Tamam.
Arkadaşlar hepinize merhabalar. Ben Kadir Kocamanoğlu, namı diğer Tatar Kemankeş. Bugün sizlerle beraber Yıldızlı Görkem'in sezon ödülü olan, evet doğru duydunuz, Yıldızlı Görkem'in ilk sezon ödülü olan Kralların Kralı temasını biz aldık 27. sunucu olarak. 27. sunucuda da çok güzide bir abimiz olan Aykut abimiz aldı bu temayı. Şu anda kendisinin hesabındayız. Hatta şu an sizlere buradan bir merhaba yazalım, hatta direkt olarak temanın etkisini görün. Şöyle bakalım. İttifak kısmından yazalım arkadaşlarımız. Buyurun. Hemen yazıyoruz. Bakın sizler için bir mesaj oluşturuyoruz. Evet arkadaşlar, hemen sizler için böyle bir mesajı oluşturduk, attık. Abi inanılmaz. Yani gerçekten şu kamerayı bir kapatmam lazım. Bu kısmı görmenizi istiyorum özellikle çünkü. Ha gerçi görünüyormuş, çok güzel. Tema bayağı tatlı arkadaşlar. Yani gerek sohbet balonu, gerek temanın kendi ikonu, gerek de bakın burada birlik teması da var arkadaşlar. Malumunuzdur. Birlik teması olarak geldi zaten bu temanın orijinali. Kendisi bir mitolojik tema olduğu için ve hani sadece bir kişiye bu tema verildiği için arkadaşlar çok büyük önem arz ediyor. Şöyle bakın, birliklerimizi açık alana sürükleyelim arkadaşlar sizlerle beraber ki net bir şekilde görün. Yürüyüş yap diyoruz. Hemen şöyle bir dışarıya çıkalım. Allah Allah. Allah Allah. Arkadaşlar şu anda bilgisayar kastı. Yani o biçim bir <laughs> gördüğünüz gibi bir etkisi var temanın. O kadar etkili, o kadar tatlı. Vallahi Aykut abiye buradan tekrar hayırlı uğurlu olsun diyelim. Yeri de gelmişken o zaman sözü de birazcık Aykut abime bırakalım. Aykut abi merhabalar. Nasılsın?
Merhaba Kadir'im, iyiyim çok şükür. Sen nasılsın, iyi misin?
Vallahi abi seni burada ağırladık, ağırlıyoruz. Mutluyuz, gururluyuz, heyecanlıyız.
Sağ olasın, ben de öyleyim ya şu an. <laughs>
Abi biraz temayı değerlendir. Nasıl bir mutluluk? Yani nasıl? Hiç kimse de yok. Bir tek sende var şu an. <laughs>
Ya öncelikle Krallık 27 olarak bu KVK savaşlarının hepsini kazanmamız çok ayrı bir gurur verici. Açıkçası bir Türk Krallığı'nın, Türk İttifakı'nın bu temayı alması, evet, hatta bir Türk oyuncusunun bu temayı alması beni çok fazla gururlandırıyor, çok fazla sevindiriyor. Hakikaten bayram etkisi yaşattı bizim ittifaka. Herkesin ortak kararıyla alındı bu tema, verildi. Ya açıkçası çok gururluyum, çok mutluyum. Çocuklar gibi seviniyorum desem yeridir yani.
Abi bu mutluluk yani herkesin, bu ittifaktaki yani irili ufaklı herkesin bir dahli oldu. Mesela ben o gün bayramdan ötürü pek bir şeyde olamadım ama hemen buradan geldim. Her türlü yani nasıl diyeyim birlik gönderdim. Misafirlikten geldik. Hemen her türlü oradan birlik gönderdik mesela yani.
Hı hı.
Gerçekten çok tatlı bir etkileşimdi. Peki Aykut abi bir şey soracağım.
Evet, evet.
Sen abi eski bir strateji oyuncususun.
Tabii ki.
Bundan önce birçok oyunları denedin. Birçok strateji oyunlarını denedin.
Evet.
Yani şu daha iyi olsa, şöyle bir etkinlik gelse dediğin, aklına ilk gelen böyle bir etkinlik sorulduğunda ilk ne geliyor abi senin aklına? Yani neler söyleyebilirsin?
Ya ben Tabii ki. Ya ben savaşların çok kısa olduğunu düşünüyorum. Ya 1-2 saat savaşta insanlar tatmin olmaz. Ben bu savaşların en az bir ay olmasını istiyorum. Eğer bir ay olursa herkes elindeki askeri dengeli kullanır.
Evet.
Asıl stratejiyi orada yapar. Strateji sürekli böyle ölümle savaşmak değildir zaten. Strateji hakikaten kendi içinde plan yapıp uygun zamanda kendine uygun online sayısı fazla olduğu zamanlarda ittifakların saldırmasıdır. Yani hatırlıyorsanız ilk bayrak atımlarında yapılan savaşlar çok efsane, çok güzeldi. Biz bunları çok seviyorduk ve o dönemlerde de yani sürekli savaş yapmıyorduk ama oyuna girdiğimiz saat sürelerinde çok eğleniyorduk. Biliyorsun bizim Telegram kanallarımızda, Telegram kanalımızda çok kişi toplanıyor ve sesli sohbette ortak hareket ediyoruz. Bu bizim her şeyi paylaştığımız an oluyor.
Evet abi.
Birbirimizin kaynaştığı an oluyor. Bence KVK savaşlarının süresini uzatmalılar. Ya bu kademeli olarak da artabilir, bir anda da artabilir ama kesinlikle artması lazım.
Abi bu cevap için çok müteşekkirim. Peki abi şu an sence çok hızlı mı ilerliyor bir şeyleri getirme konusunda bir açgözlülük hissediyor musun? Yoksa kararında kardeşim yani sıkıntı değil. Zaten bu tarz oyunlar insana böyle para harcatmaya da yönelik bir hareket içerisinde olurlar diye mi değerlendiriyorsun geliştiricinin tutumunu?
Valla aslında her iki cümlene de katılıyorum. Biraz beta bizi yanlış yönlendirdi. Yani şöyle yanlış yönlendirdi. Beta ile bizi aslında eşleştirmeye çalışmamaları gerekiyordu. Direkt kapanması gerekiyordu. Beta'daki oyunculara da şunu demesi lazımdı ilk önce. Bu kesinlikle kapanacak. Bilginiz olsun tarzında onlara da bunu net bir şekilde yaymaları gerekiyordu. Galiba oradaki oyuncular biraz para yatırınca, hatta birazdan fazla yatırınca orayı kapatamadılar, cesaret edemediler. Bu yüzden onların şeyi hatasını biz de çekiyoruz. Ya biraz da aslında bu tarz oyunlarda para yatırılmasını istiyorlar oyuncuların. Öbür türlü de destek vermiyorlar veya geliştirmeye yönelik adım atmıyorlar. Oyun tutmazsa biliyorsunuz hemen bırakmaya çalışıyorlar.
Evet abi.
Her iki cümleye de aslında katılıyorum kısacası.
Ya bunu şu yüzden sordum arkadaşlar Aykut abi. Aykut abi gibi abilerimiz var İttifak'ta. İlker abi var, Selçuk abi var. Bunun türevi oyunları daha önce çok fazla oynamış ve bu tarz oyunlarda hani yöneticilik baya baya atını ileri süren arkadaşlarımız olduğu için, büyüklerimiz olduğu için kendilerine soruyoruz. Ki hani biz hiç bilgisi olmayanlar veya bugün Age of Empires Mobile'e başlayıp veya hakkında bilgi sahibi olmak isteyenler oyunun ilerleyişi hakkında kendisini büyütürken, o yolları sizler yürürken yaşayacaklarınız hakkında hayal kırıklığı yaşamayın diye ben bu soruları Aykut abiye soruyorum şu anda. Mesela biz gerçekten Aykut abinin de belirttiği gibi oyunun başında o ilk haritada bayrak mücadelesi yaptığımızda diğer ittifaklardaki arkadaşlarımızla olan mücadelelerimizde kendi sunucumuzdaki maazallah yani yol tamamen sarpa sarabilirdi. Ne diyorsun Aykut abi?
Evet, çok böyle gitgeller yaşadık ama bizim şöyle bir avantajımız vardı. Biz birbirimize çok iyi anlaşıyorduk.
Ve anlaşmamızın etkisiyle de bu işi üst seviyede taşıdık. Online süremiz her zaman herkesin çok fazlaydı ve birbirimize çok iyi anlaştık biz. Bunun artısı çok fazlaydı. Hakikaten ama şöyle söyleyeyim, ittifakımızda çok değerli insanlar var. En küçüğünden en büyüğüne kadar herkes bu sorumluluk bilincinde olarak hareket etti. Ben buradan da bizim ittifakımızın her üyesine teşekkür ederim. Abilerime, kardeşlerime hepsine teşekkür ederim. Gerçekten ya biraz insan, hatta biraz değil de herkes birbirine saygı göstermeli. Bizdeki arkadaşlık ortamı, yani insan büyüğüne de küçüğüne de saygı gösteriyor. Çok çok güzel yani. Ben iyi ki bu ailenin bir üyesiyim, iyi ki bir parçasıyım. Çok mutluyum o konuda.
Abi Allah razı olsun. Zaten senin o gün Telegram'da da yazdığın mesajlarda bunu anlatıyor. Gece arkadaşlar ben rahat etmek için Aykut abi yazmadım ama Aykut abi heyecanla yenik düşmüş. Gece bayram telaşının arasına girmiş, hemen Telegram'dan yazmış işte. Duygulanmış adam belli yani.
Evet.
<clears throat> Peki abi ben şöyle bir şey daha merak ediyorum. Şimdi burada arkadaşlar baktığınızda biz bu yıldızlı görkemi kazandığımızdan mütevellit bir şekilde burada bir arayüz var arkadaşlar, bakın karşınızda. Ferman olarak geçiyor bu arayüz. Üstündeki bilgi tuşuna bastığımızda da dünyadaki toplum hızına %5, tüm birim türlerinin eğitim hızına %5 ve inşa hızına %5 gibi bir sürü canavar gibi buff eklemişler. Aykut abi yani sadece bir savaşı kazanmak demek değil, aynı zamanda bu sezonu muzaffer kapatmak demek. Yani bu sunucunun da gelişime açık olduğunu göstermiyor mu Aykut abi? Daha hızlı gelişir yani %5.
Tabii tabii. Ya bunlar ufak bir oran değil, bayağı bir güzel bir oran. Bulunmaz bir nimet gibi bir şey. Bence oyuncunun bu krallıkta olan her oyuncu bu konuda mutludur. Ve gelişmeye de ihtiyacı olan herkesin ihtiyacı var biliyorsun. Bu yüzden dolayı da güzel bir buff aldık yani.
Evet abi kesinlikle. Peki abi şunu da sorayım. Az önce bak çok güzel bir şey söyledin Aykut abi. Hani diğer arkadaşların da bu konuda bilgisi olsun diye. Diğer sunuculardaki arkadaşlarımız bazı durumlardan muzdarip oluyorlar. Bilgileri olsun diye bir aydınlatma cevabı içerecek aslında senin verdiğin cevap. Yani hani ona yönelik bir soru sormak istiyorum izninle.
Tabii tabii.
Abi şimdi bu hani çok güzel bir yere değindin. Bak iletişim dedin. Hani kendi aramızdaki iletişimimiz dedin. Peki abi şuna inanıyor musun?
Hı hı.
Yani benim kendi gözlemim bu yani. Ben öyle olduğunu düşündüğüm için sana da sorup yani teyit etmek istiyorum. Yani ya bana öyle geliyor ya da gerçekten böyle oldu arkadaşlar çünkü. Bizim kendi aramızdaki iletişim ve koordinasyon diğer ittifaklarda oynayan arkadaşlara da yansıdı diye düşünüyorum abi. Adamlar elin 40 kat yabancısı olduğu halde yani.
Tabii. Yok haklısın. Şimdi biz ilk önce kendi içimizdeki ittifakı ana kadrosunu oluşturduk. Sonra kendi ittifakımızın ana kadrosundan haricindeki diğer oyuncuları da bize adapte ettik. Böylelikle bildiğiniz bir aile olduk. Bu aile olduktan sonra diğer iki ittifakla da sürekli kendin biliyorsun savaştık. Yani uzun dönemler savaştık ve adamlara da bizim sağ olsun diplomasiye bakan Arkadaşlarımız çok iyi çabaladı ve başarılı oldu.
Evet abi.
Ha bunlar savaşın etkisiyle de oldu. Kazanmamızın etkisi de onların ellerini kolaylaştırdı. Ama onlar da sağ olsun ellerinden gelen her şeyi yaptılar. Bizim bu seviyede olduğumuzu gören iki ittifak da kendini düzenlemeye yönelik gitti. Bazıları yönetim kadrosunu değiştirdi. Bazıları da bize ayak uydurmaya çalıştı. Ve bunu diplomasiyle biz sürekli konuşarak onlara da kendimize ayak uydurunca sonuç ortaya çıkıyor. Yani aslında biz tabii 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 gerçekten öyle.
Müthiş müthiş bir ahenk oluşuyor abi. NATO kuvvetleri gibi diyorsun. <laughs>
Yani aslında zor bir iş. Biz çok çok zor bir şey başardık. Yani üç tane ittifakı yani aynı anda hareket eder vaziyete getirdik. Yani dişlinin çarklarını düşün, saatin dişlerinin çarklarını aynı şekilde yani bir ahenk şeklinde hareket ediyor.
Evet abi.
Ya bir tanesini çektiğin takdirde o tüm çarklar durur. Ama bizim diğer ittifak oyuncuları ve liderleri de hakikaten hedefimize odaklanınca başarabiliyoruz. Yani biz bunu anladık ve o şekilde devam ediyoruz.
Abi nefesine sağlık, yüreğine sağlık. Son bir soru peki Aykut abi.
Ne demek?
Bu tarz oyunlar üzerinde en çok sorulan sorulardan birini derledim ben senin için.
Tabii,
Şimdi malumundur abi geçtiğimiz 2 hafta kadar önce bu Ramazan'ın sonlarına doğru yani göç konusuna dair ciddi anlamda bir açıklamayı sonunda getirdiler ve hani dediler yakın zamanda göç düşünüyoruz.
tabii,
Bazı sunuculardaki gerek inaktif valileri harekete geçirip onları oyuna kazandırmak gerek de bazı sunuculardaki yükü hafifletmek adına böyle bir sisteme gitmek istiyoruz dedi geliştirici ama bir açıklama yapmadı.
tabii.
Sen aynı şekilde daha önce bu tarz oyunları oynamış bir insan olarak abi bu göç konusunda sence hangi kriterler olur abi? Yani 3 temel kriter say desek sana mesela abi neye göre yaparlar bunu?
Ya şöyle, bence şöyle yapmalılar diye başlayayım ben. Çünkü bizim bu oyunun geliştiricileri biraz farklı düşünüyor bazen. Krala bıraksalar bu iş çok rayında gider. Veya şunu yapmaları gerekiyor. Mesela biz 20 ile 30 arasındayız ya.
Evet abi.
10 ile 20 arasındaki oyuncular bizim seviyemize gelebilsin. Veya 30 ile 40 arasındaki oyuncular bizim altımıza gelebilsin. Ya 10 krallık alta veya üste çıkabilsinler. Hangi krallık olursa olsun. Eğer bu kriteri düzenleyebiliyorlarsa, bunu yapabiliyorlarsa o güzel olur. Ama en önemli şey bence krallara bırakmaları gerekiyor. Onlar limitleri ayarlamaları lazım. Eğer bu olursa her krallık şahane savaşlar yapar bence.
O zaman şöyle diyebilir miyiz abi? Teknik ve fiziki anlamda sezon mantığına göre bu birleştirmeleri yaptıktan sonra yani oyunun kendi mantığına fiziğine aykırı bir şekilde olmaksızın her şey rayına oturarak bunu yaptıktan sonra son aşamada da son periyotta da topu krallara, sunucuları yöneten adamlara bırakmaları gerekiyor diyorsun.
Evet.
Doğru mu anladım abi?
Evet, bence öyle yapmalılar. Çünkü bizim şimdi krallığımıza Yani çok güçlü adam da gelme ihtimali var da.
Evet.
Atıyorum 100. krallıktaki oyuncu bizim krallığa gelse ya hem ezilebilir hem de yanlış adım olabilir. Çünkü biz baya baya öndeyiz. Komutanlardan, valilerden bile öndeyiz yani. Ya o adamlar o valileri veya komutanları kaçırmış olabilir. Bu da onların zararına olabilir bu. Ben bu şekilde düşünüyorum ama yine tabii bizim yöneticiler dediğim gibi çok farklı hareket ediyor. Ya inşallah bu işi krallara bırakırlar. Daha şahane olur bence.
İnşallah abi, bakalım. Abi o zaman son bir soru. Çok da vaktini almak da istemiyorum daha fazla.
Tabii.
Çok müteşekkirim zaten katıldığın için. Abi yine çok güzel bir yere değindik.
Yo, ne demek kardeşim?
Yani geliştiricinin hamlelerinden çıktı biraz. Bazı durumları da değerlendirdik seninle beraber. Hadi bu bonus bir soru olsun abi.
Tamam.
Şimdi malumundur abi, sen de harcıyorsun. İlker abim de harcıyor, Murat abim de harcıyor. Yani baya baya Batuhan abim de harcıyor. Yani baya baya Melih'im de harcıyor. Baya baya harcayan insanlar var. Bu oyuna para yatıran insanlar var. Abi peki yani VIP'ye girdim şu anda mesela.
Hı hı.
Hani VIP ayrıcalıkları, yani günlük ayrıcalıkları sence kafi midir VIP'nin? Ne düşünüyorsun bu konu hakkında? Yani ya da Kadir'im şunu da yapsalar daha iyi olur veya VIP mağazada bak şu öğe bence şu fiyata gidiyor, pahalı veya bu öğe bu VIP seviyesine gereksiz veya aynı şey kahramanlar özelinde de sen ne düşünüyorsun abi?
Ya şöyle, kesinlikle ilk önce yapmaları gereken günlük VIP ödülünü arttırmaları lazım. O çok az yani. Ya belli bir VIP 12'den sonra mesela her gün en az birer tane kafa vermeleri lazım. Olmazsa olmaz olması lazım yani o. Artı VIP 12'den sonra bir şeyleri değiştirmeleri gerekiyor. Verdikleri yani satın aldığın her şey az bence, kısıtlı. VIP'yi hiç düzenleyememişler. Yani onu sağlıklı bir şekilde yapamamışlar. Aslında başka bir oyundan örnek vermek, ismini söylemeyeyim de, yani vermek gerekirse yani stratejinin hakikaten ilk çıkan oyunu efsane bir oyundu. Yani oradan bari örneğini alsalar yani önleri çok açık olurdu.
Evet abi.
Ama onu bile yapmamışlar. VIP konusunda gerçekten kötüler. Ve ekstradan şöyle söyleyeyim. Yani Türkiye'nin bir dolarla alakalı bir bazı her daim yanlış yapıyorlar. Buradaki Türk oyuncu aslında bu oyunda çok fazla bir kitlesi var. Yani bizim bu parasal olarak dengelemeleri gerekiyor veya hiç arttırmamaları lazım. Yeni bir zam yaptılar zaten.
Evet abi.
O da bizim için biraz kötü oldu. Etkinlik getiriyorlar ama etkinlikte bile biraz dengesiz yapıyorlar gibi. İnşallah düzeltirler. Ben bu oyunun gerçekten geleceği var diye düşünüyorum. Oyun gerçekten kapasitesi var. Oynayan kitlesi de çok fazla. Güzel yerlere geleceğine inanıyorum ben.
Abi yüreğine nefesine sağlık. Çok müteşekkirim katıldığın için.
Sağ olasın.
Yani bunu zaten sen uygun olduğun ve hani sen şu anda gerçekten bu işte temayı aldığın için, Yıldızlı Görkem'in temasını aldığın için biz de çok mutluyuz zaten yani.
Ben de teşekkür ederim.
Hani bu arkadaşlar Aykut abinin de başında da belirttiği gibi müthiş bir sinerjinin işiydi. Hani yanlış anlamayın bu arada arkadaşlar. Yani biz bunu böbürlenmek için söylemiyoruz. Sizlere ilham olsun diye söylüyoruz. Çünkü bazen bazı sözler yanlış anlaşılabiliyor. Bunu o yüzden altını özellikle çizmek isterim. Hatta Aykut abim de doğrulayacaktır. Bizim şuradaki gösterdiğimiz emek arkadaşlar 45 ve 60 gün arasındaki bir sürecin emeği aslında. Yani normalde 24'teki arkadaşlarımızın da eline sağlık. Onlar bizden öndeydi bu tema konusunda, bu etkinlik konusunda, Yıldızlı Görkem konusunda. Ama biz bayrağı bir noktadan sonra devraldık. Bu kendimizin organizasyonuna bağlıydı yine. Buna ağırlık verdik. Buna yönelik olarak hareket ettik. Doğru mudur Aykut abim?
Evet, evet. Ya ben ekstra bir şey söyleyeceğim sadece.
Evet.
Bizim aslında en önde atıyorum sen varsın ya sürekli sen konuşuyorsun Kadir.
Evet abi, estağfurullah.
Benim de arkamda çok böyle büyük bir ordu var resmen. Herkesin ismini saymak burada yanlış olabilir, belki unuttuklarım da olabilir ama yani hakikaten bizim yönetim kadrosuyla diğer oyuncularımız arasındaki bağ efsane.
Bir şeyden sonra yıkama gerek yok, değil mi?
Yani biz hiçbir zaman egolu bir şekilde bu işi yürütmedik. Her daim birbirimize saygılı bir şekilde yürüttük.
Tabii.
İleride göç açıldığında Krallık 27 düşünen arkadaşlarımız kesinlikle bizim bu krallığımızda saygılı olduğumuzu, saygı çerçevesinde hareket ettiğimizi, her oyuncunun söylediği sözü değerlendirmeye aldığımızı ve her oyuncunun da hakikaten sözünün kıymetli olduğunu bilsinler. Burada önemli olan bizim savaşlarda aktifliğimiz, etkinlikte aktif oyunculara ihtiyacımızın olduğunu, bunu bilsinler. Yani illa atıyorum 50 milyon, 60 milyon, 70 milyon güce bakmadığımızı, yeter ki savaşlarda, etkinliklerde aktif oyuncu aradığımızı bilsinler.
Evet.
Buradan sadece bunu iletmek istiyorum ve herkese, her oyuncumuza, her krallıktaki her oyuncuya teşekkür ediyorum. Onların sayesinde aldık. Diyeceklerim bu kadar. Sana da ayrıca teşekkür ederim beni yayına aldığın için.
Abi estağfurullah, ne demek yani biz zaten ben ne zamandır böyle bir şey yapalım istiyordum. Bu furyanın ilkini de seninle yapmış olduk yani inşallah daha da devamı gelir. İnşallah oyundan da keyif alırız. Yani burası oyun dünyası arkadaşlar.
İnşallah.
Günün stresinden kaçtığımız, gelip şurada iki muhabbet ettiğimiz, bir şeyler yaşadığımız, tatlı bir keyifli bir oyun. Ben ömrü hayatımda ilk defa böyle bir oyun oynuyorum. Ömrü hayatımda ilk defa bu kadar kalabalık bir ekiple bir oyun oynuyorum. Yani Aykut abimin de belirttiği gibi yerine göre zorluklar oluyor ama günün sonunda o zafer, o işte sinerjinin oluşturduğu etkinlikten aldığımız tat bambaşka bir boyut. Aykut abi çok müteşekkirim. Allah razı olsun.
Ben de. Senden de Allah razı olsun. Sana iyi yayınlar dileyim. Görüşürüz.
Tamamdır Aykut abi. Sen burada kapatabilirsin, ben toplayayım burada cümleleri.
Tamam peki. Tamam. Hadi görüşürüz.
Tamamdır Aykut abicim. Görüşürüz. Allah'a emanetsin.
Hadi sağ ol sen de.
Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi burada en önemli nokta gerçekten ekibin sinerjisiydi. Dile kolay 5,5-6 aya yaklaştı bir süreçten bahsediyoruz arkadaşlar. Bu süreç gerçekten herkes için çok zorluydu ve güzel bir noktaya geldi Allah'ın izni ve inayetiyle. Bu saatten sonra da böyle devam ettirmeyi düşünüyoruz. Aykut abimin dediklerine benim bir ilave edecek bir sözüm olmadığı için cümleyi burada nihayete erdirmek istiyorum. Yani gerçekten bu ekibin sinerjisine katılmak isteyen, bizimle olmak isteyen göçle ilgili duyuruları yakından takip edebilirsiniz ve yorumlarda lütfen hani olmasını istediğiniz, dile getirmemizi istediğiniz ne kadar durum varsa bunları beyan edebilirsiniz arkadaşlar ki bir sonraki canlı yayınlar veya video kayıtlarda sizlerin de fikirlerini geliştirici elimizden geldiği kadar ulaştırmaya çalışalım. Bu noktada sizlerin beğenileri, yorumları ziyadesiyle önemli arkadaşlar. Eğer abone değilseniz de bir aboneliğinizi de alırım arkadaşlar. Allah'a emanet olunuz. Tatlı bayramlar diyorum. Hoşça kalınız efendim.